Ben yarın akşamki sıra gecesine maalesef katılamayacağım. Şehir dışında olmam lazım iş için. Sabah erken çıkarım.
Ben de erken çıkacağım. Yarın matematik şampiyonasının son sınavı var da ona gireceğim.
Hele matematik şampiyonası.
Evet.
Birinci olacaksın.
Herhalde Şehmus. Bizde şampiyon belli. Biz ikinciyi konuşalım.
Demek evin hafızı sensin. E sen yarın yoksan biz de yedeğinle gezerek, tozarak değil mi Memo?
Gezeriz gezeriz. Ben seni mahalleye götüreceğim. Arkadaşlarımla tanıştıracağım.
Olur olur tanışırız. Abacım sen bekarsan?
Ben mi?
He, sana soruyor.
Ee, evet yani evli değilim.
De sarışınsan, hele güzelsen. Benim bir tanıdığım var. Söylerim ben, gelir isterler seni.
Olmaz efendim.
O vakit kaçırırız.
Allah.